Işıltı Ormanı, Elif'in sihirli macerası. Bir zamanlar, ışıl ışıl parlayan mantarların ve büyük ağaçların olduğu sihirli bir orman vardı. Ormanın adı Işıltı Ormanı'ydı ve burada renkli mantarlar, ormanın küçük koruyucularıydı. Kırmızı ve beyaz benekli mantarlar, ormanın neşe kaynağıydı. Onlar güldükçe orman daha da parlar ve tüm hayvanlar mutlu olurdu. Mor mantarlar, ormanın bilgeleriydi. Her zaman akıllıca öğütler verir ve ormanın huzurunu korurlardı. Turuncu mantarlar ise maceracıydı. Onlar ormanın her köşesini keşfeder ve yeni arkadaşlar edinirlerdi. Mantarların her biri ormanın ahengini korumak için kendi özel görevlerini yerine getirirdi. Örneğin, yeşil mantarlar bitkilerin büyümesine yardımcı olurken, sarı mantarlar geceleri parlayarak ormanın karanlık noktalarını aydınlatırlardı. Bir gün Işıltı Ormanı'na bir çocuk geldi. Bu çocuğun adı Elif'ti. Elif ormanın sihrini duyup bu harika yeri görmek istemişti. Elif ormana adım attığında mantarlar onu sevgiyle karşıladı. Ona ormanın gizemlerini gösterdiler ve nehirdeki berrak suya yansıyan güzellikleri anlattılar. Elif, mantarların rehberliğinde ormanı keşfederken her adımda yeni bir sihirle karşılaştı. Mantarlar ona ormanın derinliklerindeki gizli mağaraları, içlerinde saklanan eski hikayeleri ve kayıp hazineleri anlattılar. Elif, mantarların rehberliğinde ormanı keşfederken her adımda yeni bir sihirle karşılaştı. Işıltı ormanında geçirdiği her an onun için unutulmaz bir macera oldu. Ormanın derinliklerinde gizli bir şelaleye rastladılar. Bu şelale ay ışığıyla parıldar ve suyun içinden geçen ışık gökkuşağı renklerine dönüşürdü. Elif bu manzarayı izlerken içindeki tüm endişelerden arındı ve ormanın huzurunu hissetti. Elif ve mantarlar ormanın farklı köşelerinde maceralar yaşadılar. Bir gün mor mantarların lideri olan Bilge Mantar, Elif'e eski bir efsaneyi anlattı. Bu efsaneye göre ormanın kalbinde saklı bir ışık taşı vardı. Bu taş, ormanın enerjisini ve sihrini içinde barındırıyordu. Ancak bu taşı bulmak için cesaret ve bilgelik gerekiyordu. Elif, bu hikayeyi dinlerken ışık taşını bulmayı hayal etti ve bu maceraya atılmaya karar verdi. Mantarların yardımıyla Elif ormanın en derin ve en gizemli bölgelerine doğru yola çıktı. Yolda Elif çeşitli engellerle karşılaştı ama mantarlar her zaman yanında oldu. Bir gün büyük bir ağaç köküne takıldığında kırmızı mantarlar onu neşeli şarkılarla cesaretlendirdi.
Başka bir gün karanlık bir mağarada yolunu kaybettiğinde sarı mantarlar yollarını aydınlattı ve onu güvenli bir şekilde çıkardılar. Sonunda Elif ve mantarlar ormanın kalbine ulaştılar. Orada ışık taşı parıldıyordu. Elif bu taşı eline aldığında içi sevgi ve huzurla doldu. Işıltı ormanının sihrini ve gücünü hissetti. Taşı yerine geri koyduğunda orman daha da parladı ve tüm mantarlar neşeyle dans etmeye başladı. Güneş batarken Elif ormandan ayrıldı ama mantarlar ona bir sır verdi. Ne zaman yalnız hissedersen ormanın sihrini hatırla ve biz her zaman seninle olacağız, dediler. Elif bu sözleri kalbinde taşıyarak evine döndü. Işıltı Ormanı ve onun renkli mantarları her zaman onun en iyi arkadaşları olarak kalacaktı. Elif eve döndüğünde Işıltı Ormanı'ndaki maceralarını ailesine anlattı. Herkes bu harika hikayelere hayran kaldı ve Elif'in gözlerindeki parıltıyı gördüler. Ormanın sihri Elif'in ruhuna işlemişti ve bu ışık her zaman onunla olacaktı. Elif, ne zaman yalnız ya da üzgün hissetse gözlerini kapatır ve ışıltı ormanını düşünürdü. Ormanın neşeli şarkıları ve parlayan mantarları onun kalbini ısıtır ve ona güç verirdi. Ve böylece Elif ve Işıltı Ormanı'nın dostluğu her zaman canlı kaldı. Ormanın sihri Elif'in hayatının bir parçası oldu ve ona her zaman umut ve neşe getirdi. Işıltı Ormanı ve onun renkli mantarları Elif'in en iyi arkadaşları olarak kalmaya devam etti. Ormanın sihri Elif'in kalbinde sonsuza dek parladı.